Meclise sunulan yeni vergi kanun tasarısıyla birlikte yeni vergiler gelmeye devam ediyor. yüz cc üstü motorlara vergiler gelecek. Gayrimenkul ve araç satımlarında da yeni vergiler düşünülüyor. En önemlisi de drone ve beş bin lira üzeri özel ithal saatlerde de vergiler uygulanmaya devam edecek. Vatandaş tepkisini göstermeye devam ediyor. Peki sokakta da gerçekten böyle mi, sizin için soruyoruz. Merhaba, iyi günler. Röportaj yapıyoruz. Sorumuzu yanıtlamak ister misiniz? Aa, yine siz. <laughs> Sorumuzu yanıtlamak ister misiniz? Sorumuz yeni vergi kanun tasarısıyla birlikte gelecek olan yeni vergiler. Ev alımı, araç alımında yeni vergiler, yüz cc motorlara geliyor. Drone ve saat alımlarına beş bin lira üzeri ithal saatlere yine vergiler gelecek. Bununla ilgili de hazineye katkı yapılacak. Bununla ilgili ne düşünüyor vatandaş?
Yani ben bütçe açığını vergilerle kapatmanın çok doğru bir şey olmadığını düşünüyorum. Yani sonuçta daha büyük firmalardan aslında vergi almaktansa yani devlet açık açık benim yardıma ihtiyacım var desin, biz yardım edelim. Ama bu şekilde vergiyle yani özellikle orta kesimin sırtına yük bindirmek, yani bindirmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani düşüncelerim bu kadar şimdilik.
Bu da gelen tepkiler arasındaydı. Bununla birlikte zaten yüz bin liralık kredi kartlarını alacak olan yedi yüz elli liralık vergiyi kaldırdıklarını söylediler. Askıya aldıklarını söylediler. Ama bu diğer vergilerle ilgili bir değişiklik yok şu an.
Yani iki bin yirmi beş yılında askıya aldıkları da iki bin yirmi beş yılında devam edeceğini söylediler. Ee, yani doğru bulmadığımı söyledim, yine söylüyorum. Yani doğru değil. Hani dediğim gibi eğer devletin paraya ihtiyacı varsa açık açık kardeşim bana para lazım desin. Yani ben kendi vatandaş olarak atabildiğim kadar yardım yapar atarım. Çünkü depremde nasıl biz devlete e, yardımda bulunduysak yine aynı şekilde bu çıkmazdan da devleti çıkartabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, vatandaşımızın söylediği gibi bu aslında sosyal medyada büyüyen bir tepki. Depremde nasıl yardıma ihtiyacımız var dedi. Devletimiz seferber oldu. Vatandaş da buna seferber olarak karşılık verdi. Devlet bunu istesin, biz de gereken yardım yapalım vatandaş olarak diyor. Yani bunu vergilerle yük bindirmeye gerek yok vatandaşa diyor. Bakalım diğer vatandaşlar ne düşünüyor? Gerçekten böyle mi, sormaya devam ediyoruz. yüz cc motorlara vergiler geliyor. Gayrimenkul alım satımlarına, saatlere, ithal saatlere beş bin lira üzeri ve dronlara da vergiler gelecek. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Motor ve saat mi diyeyim artık? Saat demiştin değil mi? Motor fiyatları zaten gerektiğinden fazla pahalı olduğunu düşünüyorum. Gereksiz bence yani.
Gereksiz.
Öyle.
Vergiler, vergiler gereksiz diyoruz.
Evet. Hangi
Peki. Paratic Ekonomi Finans kanalıyız. Kendini buradan izleyebilirsin. Teşekkür ederiz. Röportaj yapıyoruz. Sorumuzu yanıtlamak ister misiniz? Tamam. Yeni vergi kanunu tasarısıyla birlikte yeni vergiler gelmeye devam ediyor. yüz cc motorlara vergi geliyor. Dronlar, saatler.
Ben cevaplayamayacağım onları ya. Ben vergi ödemediğim için <laughs> cevaplayamayacağım.
Cevap ver.
Kusura bakma.
Ama saat alacaksanız mesela artık vergi ödeyeceksiniz. beş bin lira üzeri ithal saat alacaksanız, drone alacaksanız yine vergi ödeyeceksiniz.
Evet.
Ev alım satım yapacaksanız yine vergi ödeyeceksiniz.
Ya, saç, ya saçmalık ama. Çok saçmalık. Yani uygun görmüyorum böyle belgeleri yani.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi günler. Evet, vatandaşımız aslında ben vergiden muafım dedi ama detayları aktardığımda saat, drone, ev alım satımı ve otomotiv alım satımında vergiye tabi olacağını duyunca da gerek yok, gereksiz vergiler dedi. Bakalım diğer vatandaşlar ne düşünüyor, sormaya devam ediyoruz. Yeni kanun tasarısıyla birlikte yeni vergiler gelmeye devam ediyor. yüz cc motorlara vergi, drone, beş bin lira üzeri ithal saatlere yine vergi, ev alım satımı, araç alım satımlarına yine vergiler geliyor. Hı hı. Yeni vergi kanun tasarısında bunlar var. Siz ne düşünüyorsunuz bunlarla ilgili, yeni vergilerle ilgili?
Ne düşünüyorum? Şu anda zaten ekonomi bozuk. Hem de müthiş bozuk. Paranın da hiçbir değeri yok. Pul olmuş. Paranın hiçbir değeri yok. Yani almış getirmiş. Ekonomi bozuk yani. Başka ne diyebilirim ki?
Vergiler gerekli mi yani şu dönemde ekonomik bozukken gerçekten bu vergiler?
Tamamıyla bitirecekler. Memleket tamamıyla biter yani. Biter yani.
Sizce bitmesi umurlarında mı peki?
He?
Memleketin bitmesi umurlarında mı?
Niye umurlarında olsun ki? Zaten dol, kapları dolu. İşleri iyi, tıkırında. Zengin yine zengin. Ben burada en çok emekliye çok üzülüyorum biliyor musunuz? Yani emekli garip ya. Vallahi garip. Yani garip garip. Yani on iki milyon, on üç bin lirayla, on dört bin lirayla bitik yani.
Açlık sınırının altında bir geçim sahibi.
Hele bir de evi köyü olmayan yemekler de var. O daha kötü.
Kira ödeyip e, geçtiğimiz günlerde de biz röportaja devam ediyoruz. Mesela ilaç almam gerekiyor. İlaca param kalmadı. Kirayı ödüyorum. Zor gıda masrafımı alıyorum.
İlacı neyle alacaksın ki ilacı?
İlacı alamıyorum diyor.
Kim diyor?
Emekliler ilaçlarını alamadıklarını söylüyor.
Doğru söylüyor. Zaten e, doktor yazıyor. Gidiyorsun orada yüz elli iki yüz lira, iki yüz elli lira, üç yüz lira ilaç farkı veriyorsun. Bu nasıl sigortadır? Nasıl anlamadım ben yani. Ben
Evet, yıllarca sigorta ödüyoruz. Sonra bir de e, devletten bunu alamayıp karşılığını yine özel bir şekilde ilaçlarımızı almaya, tedavi olmaya devam ediyoruz.
her bak rap, raporlu ilaçlara dahi şey veriyoruz. İlaç alacağız, farkını veriyoruz. Zor yani. Allah kolaylık versin. Bir şey söyleyeyim tam olarak sana. İnan ki, inan ki şurada savaş çıkması isterim yani. Karışsın ortalık. Tamamıyla karışsın yani. Zaten şu anda savaştayız gibi yani. Biz şu anda zaten iç savaştayız yani. Ha orada savaşmış adam aç kalmış. Ha burada bu şekilde aç kalmış. Farkı yok yani. Değişen bir şey yok yani.
Anlıyorum. Teşekkür ederiz yorumlarınız için. Sağ olun. Kendinizi izleyebilirsiniz. Merhaba, iyi günler. Röportaj yapıyoruz. Sorumuzu yanıtlamak ister misiniz? Yeni vergin kanunu tasarısını soruyoruz.
Yeni geldik, hiçbir <laughs> misafiriz, evet.
Ha, bilmiyorsunuz. Ya genel olarak Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını ilgilendiriyor. Yeni vergi kanunu tasarısıyla birlikte yeni vergiler geliyor.
Yani son bir haftadır televizyonları hiç seyretmedim. Bayağı bir hastamızdan dolayı hiç e, seyredemedim. Şu anda nedir? Tabii E, sosyal medyada takip ettiğim kadarıyla bayağı bir sıkıntılı şeyler olmuş. Tabii bu da tabii.
Ben çok kısa bir özet geçeyim mi? Geçmiş olsun öncelikle. Şimdi e, araç alım satımlarına, ev alım satımlarına vergi getiriliyor. yüz cc motorlar vergiye tabi tutulacak. beş bin lira üzeri e, saatler, ithal saatler ve dronlar. Geçen yıl çok alındığı için bunlar da vergi kapsamına girecek ve devlet bundan bir gelir elde etmeyi düşünüyor.
Ama bu bence çok ciddi yanlış bir şey. Tamamıyla vatandaşa yükleniyor. Zaten şu anda ciddi anlamda piyasada bir ekonomik sıkıntı var. Artık yani ne yapacağımızı şaşırdık. Ticaret mi yapalım, yapmayalım mı, evde mi oturalım? Yani gerçekten ciddi anlamda sıkıntıdayız. Yani bu artık ben de işletmeci olduğum için yanımda yani yaklaşık otuza yakın insan çalışıyor. Bir haftadır gerçi çok medyayı takip edemedim. Yani ciddi anlamda sıkıntı zaten şu anda artık <laughs> insanların cebinde bir şey kalmadı. Artık her evde ne varsa onları da isteyecekler en sonunda. Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim. Yani tam e, sosyal medyada takip ettim yeni vergiler falan demiş ama tam inceleyemedim. Yok kredi kartlarına şunu yok.
Onu askıya aldılar. yüz bin liralık kredi kartlarına gelecek olan yedi yüz elli liralık vergi askıya alındı ama benim saydıklarım hala daha mevcut.
Ya çok saçma bence. Yani artık ticaret yapmayın diyorlar bence. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler. Tekrar geçmiş olsun. İyi günler. Evet, vatandaşımız esnaf olduğunu söyledi ama bu yeni vergiler gerçekten çok saçma. Mantıklı bulmuyorum. Resmen insanlara ticaret yapmayın diyorlar dedi. Bakalım diğer vatandaşlar ne düşünüyor bu vergilerle ilgili? Haberleri var mı? Röportaj yapıyoruz. Sorumuzu yanıtlamak ister misiniz?
Ne soruyorsunuz?
Öncelikle yanıtlamamız için sabit durmamız gerekiyor ki kameraman bizi çekebilsin. Sorumuz şu. Yeni vergi kanunu tasarısıyla birlikte yeni vergiler gelmeye devam ediyor.
Evet.
Mesela yüz cc motorlara vergiler uygulanacak. Ev alım satımı, araba alım satımı, yine dronlar, saatler, yeni vergiler geliyor.
Evet.
Bununla ilgili vatandaş ne düşünüyor?
Çok kötü bir durumdayız. Başka hiçbir şey demiyorum. Yani gittikçe kötüye gitti. Bizi mahvettiler, o kadar söylüyorum.
Geçinebiliyor musunuz peki bu ekonomik şartlarda?
Çok zor. Çok zor. Yani e, nasıl desem ki Allah yardım ediyor kullara, başka bir şey yok.
Evet, herkes yani yalnız değilsiniz, herkes aynı durumda. Evet. Emekliler ilaçlarını alamadıklarını söylüyorlar.
İlaçlara bir eziyet zaten. Yani emeklilere bir eziyet yaptı adam. Yani ölsünler dedi, resmen ölsünler dedi. Emekliyi hep çöpe attı. Yani bir ceset torbasına koymadı emekliyi, onlar adına üzülüyorum. Başka bir düşüncem <laughs> yok yani. Allah gençlerimize inşallah, en çok da gençlerimiz için üzülüyorum. Onlar çok kötü durumdalar yani. Hadi biz
Herkes beyin göçü yapıyor, yurt dışına gidiyorlar.
gidebilen gidiyor, gidemeyen intihar ediyor. Bu kadar basit. Kolay gelsin kızım.
Teşekkür ederiz, sağ olun. İyi günler.
Görüşürüz.
Merhaba, iyi günler. Röportaj yapıyoruz. Sorumuzu yanıtlamak ister misiniz? Konumuz şu. Yeni vergi kanunu tasarısıyla birlikte yeni vergiler gelmeye devam ediyor. Ev alım satımına, araç alım satımına, yüz cc motorlara, evet, dronlara ve beş bin lira üzeri ithal saatleri yeni vergiler geliyor.
Yo, yüz bin lira kredi kartım varsa yüz bin lira.
Evet, onu askıya aldılar dün itibariyle. Çok tepki geldiği için yüz bin lira kredi kartına yedi yüz elli lira alacağız. Bu askıya alındı iki bin yirmi beşe kadar.
Ha, diğerlerini görmedim.
Diğerleri var ama.
Tamam, yani onu geri aldılar ki diğerlerini fark etmesinler, biz onları onun üstünden yürütelim diye. Vatandaşa tabii ki her zaman olduğu gibi algı oyunları yapıyorlar. Vatandaşın da biraz bilinçlenmesi lazım. Neyi ödeyip neyi ödemeyeceğini bilmesi lazım. Vatandaş vatandaş haklarını bilmediği müddetçe maalesef yönetenler bu bilgisizliği kullanarak vatandaşın her türlü istifade eder yani.
Gerçi bir de şöyle bir bakış açısı var. Şimdi vergi, yeni vergi çıktı, ödemiyoruz desek bu sefer ekstra külfetiyle ödeyeceğiz.
O direkt terörist olarak yaftalanırsın yani. Vergi, yani vergi ödemeyen terörist diye yaftalanırsın yani. Şu an sistem maalesef üzgünüm.
Yani yeni vergi de çıksa vatandaş tepki de verse ya ödeyecek ya ödeyecek oluyor.
Tepki nasıl verecek? Yani var mı tepki verecek pozisyon? Yani hani hadi ben tepki vereceğim. Ya bu siz haksızlık yapıyorsunuz diyeceğim. Kime söyleyeceğim bunu? Yani ki bana söyleyecek mecra bulun. Ben de ona göre tepkilerimi vereceğim yani.
Gerçi bakın.
Şimdi vergiyi çıkaran vatandaşa tepki göstereceğim ben normalde. İtiraz edeceğim ki birim orası ama bize vergiyi koyan birim de orası yani. Şimdi böyle bir yani iç içe girift olmuş bir sistemde e, maalesef yani kendini anlatabileceği bileceğin yani sistemsel bir problem var yani bana göre yani. Sadece vergi değil ki yani. Vergi son yani şey yani hani şimdi bir tarafta atıyorum işte evet devleti şöyle büyük şöyle büyüyor şöyle şöyle bir sürü hikayeler anlatılırken dönüp peşinden vergileri artırmanın bir absürtlüğü var yani. Nasıl büyüksün? Vatandaştan neden büyüksen vergi alıyorsun yani? Yani bu vergi bence son şeydir yani ne diyeyim yani son dilimdir yani işin son anıdır. Yani eğer ki bu kadar vergiden yükleniyorsa bu devlet, o zaman tekrardan bir bu yöneticilerin oturup birçok şeyi tekrardan güncellemesi, tekrardan tekrardan yani bu vatandaştan neden böyle yapıyoruz demesi lazım. Ha vatandaşın da tabii ki de önce birliğini bozuyorlar, bir araya gelme özelliğini bozuyorlar. Ondan sonra da istediklerini yapıyorlar yani.
Peki erken seçim olur mu sizce?
Erken seçim olur mu? Türkiye'de yirmi dört saatte her şey olabilir. Yani Türkiye çok kozmik bir durumda yani. Yani, yani Türkiye'de her şey olabilir. Her an her şey olabilir modundayız yani. Ama işte erken seçim de olabilir, farklı şeyler de olabilir. Yani bunlar istenilen şeyler değil. Ama olma olası ihtimali olan şeyler. Yani e, Türkiye'nin bulunduğu konum itibariyle, durum itibariyle bir tarafın doğu bloğuna bakarken bir tarafın batıya bakıyor. E şimdi yani burada çok iyi e, bir idarenin olması lazım yani. Yani doğudan alıp batıya, batıdan alıp doğuya bunu çok iyi yönlendirilirse ülke şu an bu vergileri konuşmaz yani. Vatandaş şu an bu vergi altında ezilmez. Ha, fazla da
<laughs> Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun yorumlarınız için. Kendiniz izleyebilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi günler. Vatandaş vergilere tep- tepki versek ne değişecek dedi. Yani zaten halk seçiyor. Yine vergiyi halk kabul ediyor. Buna tepki de veremeyiz zaten ama vatandaşların tepki vermesi gerekiyor dedi. Aynı zamanda bir şeyden de bahsetti. Kozmik bir ülkeyiz. yirmi dört saat içinde her şey olabilir. Her şey yaşayabiliriz. Her şey değişebilir dedi. Bakalım diğer vatandaşlar ne düşünüyor? Ama vergilerle ilgili de gereksiz olduğunu söyledi. Merhaba, iyi günler. Röportaj yapıyoruz. Sorumuzu yanıtlamak ister misiniz? Röportaj yapıyoruz. Sorumuzu yanıtlamak ister misiniz?
Tabii ki.
Yeni vergi torba kanunla birlikte yeni vergi yasası çıkacak. Bununla birlikte dün ertelenen bir yasa var. yüz bin lira kredi kartları yedi yüz elli lira alınmayacak ama diğer vergiler hala gündemde. Konut alım satışlarında, araç alım satışlarında, beş bin lira üzeri saatlerde, drone alımlarında yeni vergiler gelmeye devam ediyor. Peki vatandaş ne düşünüyor?
Valla vatandaşın bir tek şeyi kaldı sağlanacak. Nefes almamızdan da vergi alacaklar yakında. Yürümemizden vergi alacaklar. Yaşadığımız için vergi alacaklar. Yapacak bir şey yok. Ama biz böyle sessiz kaldıkça da daha çok vergi öderiz.
Peki ekonomik şartlarınız nasıl sizce? Yani yetiyor mu size? Geçinebiliyor musunuz?
Ben emekliyim. Emekli harita mühendisiyim. Ama buna rağmen otuz dokuz yıl çalıştım. Ee, yani iki emekliyiz. Eşim de emekli. Kıt kanaat yetişiyoruz. Maalesef.
Şartlar çok zor ve bir de vergi alınıyor. Ekstra vergiler geliyor.
Evet, evet maalesef öyle. Ama bunun e, tek sorumlusu hükümet değil, devlet değil, halk. Bunları seçenler, bunlara oy verenler. Çünkü son yirmi yılda biz belki iki yüz kat geriye gittik. Avrupa ile kıyaslıyorlar ama bizim Avrupa ile hiçbir şeyimiz uyumlu değil. Hiçbir şeyimiz uyumlu değil. Yaşamımız uyumlu değil. Maalesef.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Ev alım satımlarında, araç satım satımlarına yeni vergiler gelecek. yüz cc motorlara vergi geliyor. beş bin lira üzeri saat alımları ve dronlara da vergi gelecek. Peki vatandaş ne düşünüyor bu yeni vergilerle ilgili?
Valla vergi verecek halimiz kalmadı. Yani deli dumrul gibi e, köprüden geçenden de geçmeyenden de vergi alıyorlar. Yani vatandaşın artık bir şey söylemesine gerek yok. İsyan etmek gerekiyor. Yani bu nasıl oldu bilmiyorum ama gerçekten artık e, bizim vergi verecek halimiz kalmadı. Mesela benim şahsen e, şimdi sokağa çıktım, her şeye vergi veriyorum. Simit alacağım vergi veriyorum, çay içiyorum vergi veriyorum. Yani şurada ne bileyim mısır yesem vergi veriyorum. Vergi verecek halimiz kalmadı. Ama bu bizi e, böyle herhalde öldürmeyi düşünüyor. Yani başka ne diyebilirim?
Erken seçim olur mu sizce? Erken seçime gidilecek mi?
Erken seçim hemen olmalı. Yani ben öyle düşünüyorum. Hemen olsun isterim ama e, Tayyip'i tanıdığımız kadarıyla uygun bir zaman gözetecek, o zaman gidecek. Yani işte yine de e, Kürt vatandaşları herhalde kandırmaya çalışıyor. Açılım vaadiyle. Önceki açılımı biliyoruz zaten. Kendi çıkarına nasıl denk geliyorsa öyle yapıyor. Masayı kuran da o, deviren de o. Şimdi masa kurmaya çalışıyor. Ama Kürt e, siyasetçilerin bu oyuna gelmemesi gerekir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler.
Rica ederim.
Yeni vergi yasası kanunlaşmak üzere. Bununla ilgili de yüz cc motorlar vergiye tabi olacak. Ev alım satımı, araç alım satımı, beş bin lira üzeri ithal saatler. Bunlar vergiye dahil olacak.
Evet.
Peki vatandaş ne düşünüyor bunlarla ilgili?
Bence doğru bir karar yani beş bin liralık saatin vergisinin olması, daha fazla olması gayet doğal.
Peki ev ve araç alım satımlarında?
Ev araç alım satımlarında birinci daireyi alıyorsa çok bir vergi olmaması lazım. Ama iki üç alıyorsa bence gayet doğal verginin artırılması.
Ev alan satanlardan belli bir komisyon tutarında katkı payı gibi bir şey alınacak. Ev satıyorsanız o parayı vereceksiniz, ev alıyorsanız o parayı vereceksiniz.
İşte dediğim gibi birinci ev alıyorsa vatandaş e, düşük olması lazım. Veya bence hiç vergi olmaması lazım. Ama ikinci, üçüncü evde vergi olmalı.
Evet. Bir de yüz cc motorlar vergi dahiline alınıyor. yüz cc motorunuz varsa, alıyorsanız varsa bunları.
Bence doğru bir karar. Yani zengin, e, normal bir vatandaş hususi bir motor alamıyor zaten. Alan kişiler zengin, e, varlıklı kişiler, gayet normal onların yüksek vergi olması.
Peki vatandaş gerçekten geçinebiliyor mu? Bu vergiler hakkaniyetli bir şekilde alınıyor mu? Bununla ilgili ne düşünüyoruz?
Bence alınmıyor. Hakkaniyetli bir şekilde vergi dağılımı yok bu ülkede. Yani fakirden daha az vergi alınmalı. Çalışandan daha az vergi alınmalı. Ama zenginden e, alamıyorlar herhalde, yasalar buna uygun değil. Gider gösteriyor, e, bir şey alıyor onu gösteriyor, şirketi büyütüyor. Bir şekilde vergi vermemek için zengin bu işin yolunu bulabiliyor. E, bu sefer ne oluyor? Garibana iş düşüyor. Gariban zaten kaçıramıyor, zaten çalışıyor. Yani e, mecbur kalıyor garibana düşmeye. Yasalarda bence bir eksiklik var.
Onun için zenginden istedikleri vergiyi toplayamıyor devlet. Yani zengin bu işin yolunu buluyor.
Acaba toplayamıyor mu, toplamak mı istemiyor? Çünkü çok büyük şirketlere ait e, vergi hani ödemedikleri, matrahları düşük gösterdikleri çıktı ortaya.
Bence e tabi devlet, yani devletin bürokratları olsun, bakanlıklar olsun, e, iş adamlarından daha iyi düşünür. Yani onların düşündüğünü onlar da düşünür. Bence toplamak istemiyorlar. Bunu gösteriyor durum çünkü. Toplamak isteseler o bürokratlar onlara adım attırmaz. Tabi yasa düzgün olursa.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Merhaba, iyi günler. Röportaj yapıyoruz. Sorumuzu yanıtlamak ister misiniz? Sorum, yeni vergi yasasıyla birlikte yeni vergiler gelmeye devam ediyor. yüz cc motorlardan vergi alınacak. Araç alım satımı, ev alım satımı, bu beş bin lira üzeri saatler ve dronlardan da vergi alınması planlanıyor. Peki vatandaş ne düşünüyor bu vergilerle ilgili?
Bilmiyorum valla. Vergiler zaten her gün artıyor. Ama devletin bu yaptığı gerçekten biraz vicdansız. Çünkü kendi ekonomik e, eksikliklerini sürekli vatandaşa yüklemesi bence gayet sıkıntılı bir durum. Ama vatandaş olarak siyasetçilerden medet ummamızın zamanı geçti bile. Artık kendimiz bir şeyler yapmak zorundayız ama işte vatandaş da yine de siyasetçiye güvendiği sürece yine bir şeyler yapamayacağız ve her
Sizce ülke ekonomik olarak nasıl yani? Vatandaş bunun üstünden gelebilecek mi bu vergilerin?
gelemeyecek. Yani nasıl gelsin ki? Bir kere a, insan aldığı ücretle artan vergiyle orantısız bir şekilde şey, ne deniliyordu ona? Enflasyon. Enflasyon her arttığında zaten e, günlük harcayacağı şeyler artacak. Ge- geçen ay yüz veriyorsa bu ay yüz beş verecek. Her seferinde böyle her yıl, her ay artmaya başladıkça artık ekonomikmen artık insanlar perişan olacak.
Merhaba, siz konuşmak ister misiniz?
Merhaba. Olur vallahi ben sizi sürekli görüyorum telefon, şey, telefonumda geliyorsunuz.
Evet tabii, hadi konuşalım o zaman. Ee, şimdi şunu soruyoruz. Yeni vergi kanunu yasasıyla birlikte yeni vergiler gelmeye devam ediyor. yüz cc motorlardan vergi alınacak. Ev alım satımı, araç alım satımlarına yeni vergiler geliyor. Hem alıcıdan hem satıcıdan. Aynı zamanda bu saatler ve dronlar, dronlardan da vergi alınacak. Peki vatandaş bunun üstesinden gelebilecek mi? Vatandaş ne düşünüyor bu yeni vergilerle ilgili?
Vallahi yeni vergilerden hiç memnun değilim. Ee, öncelikle kendi kısıtlamalarını yapsınlar. Kendi e, ekstra yaptıkları harcamaları kıssınlar. Çünkü yeterince vatandaştan kıstılar. Yani vatandaşı daha çok kısacak bir yer kalmadı. Ee, böyle örneğin o şeyde savunma sanayi aldıkları yedi yüz elli lira kredi kartını alacaklar. Kredi
Bu askıya alındı dün itibariyle, artık o alınmayacak. Benim saydıklarım ama mevcut olan şeyler.
He. Yani onlar da aynı şey zaten. İkisi de aynı şekilde. Ee, gerek yok bence o Vatandaşa yüklenmelerini büyük şirketlerden almayı denesinler. Büyük şirketlerin vergi oranlarını yükselsinler. Ama vatandaş zaten zor geçiniyor. Büyük şirketlerden bunu daha kolaylıkla alabilirler.
Peki ekonomik durumunuz nasıl? Yani ülke olarak sizce ekonomi olarak ne durumdayız? Vatandaşlar geçinebiliyor mu? Bir de bu vergileri ödeyebilecekler mi yani bunların üstünde?
Yani vergiyi bir şekilde ödüyoruz. Harcamalarımızdan kısarak ödemeye çalışıyoruz. Benim vergi borcum yok. Ödüyorum. Ee, ama ödeyemeyen insanlar da var tabii ki. Ee, dediğim gibi ödeyebilecek insanlardan almak lazım. Vatandaştan zorlayarak zorla almayanın bir anlamı yok. Çünkü zaten insanlar anca geçiniyorlar. Ee, daha önceki yıllarda emekli maaşı asgari ücretin üstündeydi. Şimdi altında. Yani onlar da iyileştirme yapmaları lazım. Vatandaşa vermeliler ki alabilsinler. Vatandaşa vermedikleri için de alamıyor, alamamaları lazım ya da almamaları lazım, öyle söyleyeyim.
Peki erken seçim olur mu sizce?
Yok, zannetmiyorum. Kesinlikle olmaz. Yani çünkü şeyler de e, e, diğer partiler de erken seçim istemiyor. Dile getirseler de kendileri istemiyorlar. Olmaz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. İyi akşamlar. Evet, e, vatandaş diyor ki almıyorlar ki vergi alsınlar. Yani ücretler artmıyor ama vergiler alınmaya devam ediyor. Burada bir eşitsizlik var ve vergilerin alınmasından da şikayetçiler. Genel olarak bu durumu görüyoruz. Yani bir kişi, bir vatandaşımız vergiler evet alınmalı. beş bin liralık saat takıyorsa vergisini vermeli diyor. Ama diğer vatandaşlar da bu vergilerle işin sonunun gelmeyeceğini ve rahatsız olduklarını dile getiriyorlar. Evet, öncelikle hatırlatmak istiyorum. Videolarımıza ciddi bir emek sarf ediyoruz. Soğukta sizin için saatlerce çekim yapıyoruz. Çok uğraşıyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Genel olarak baktığımızda sokağın nabzı, vatandaşlar vergi vermekten gerçekten çok rahatsız. Ucu ucuna geçindiklerini söylüyorlar. Aynı zamanda vergilerin hakkaniyetsiz olduğunu, vergileri vermenin de mantıklı olmadığını söylüyorlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu yeni vergilerle ilgili gerçekten mantıklı mı? Vergileri ödemeyi düşünüyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Yeni içeriklerde görüşürüz. Hoşça kalın.